kurumlar nitelikleri çoğaltmak için değil, sayıları çoğaltmak için konum alıyorlar. Sayıları çoğalt. Sayıları çok, evet sayıları çok. Çok sayıları var, çok paraları var ama neler yok? Bir tane entelektörleri yok. Burada bir, burada bir problem var. Sayıları, masal, menkebe, efsane, rüya anlatarak ne yaparsınız? Çoğaltırsınız. Çünkü her cemaati bir menkebe fabrikası var endüstriyel olarak ne üretiyor? Menkebe üretiyor. Binlerce menkebe üretiliyor. Her gün herkesin konumuna uygun menkebeler üretiliyor. Bir tane anlatacağım. İstanbul'da bir ziyaretçi geldi evimize. Kendisi şu anda İstanbul'un Kırtasiye Kralı. Öyle bir adam kendi öyküsünü anlattı. Efendim dedi ben Malatya'dan geldim. Çerçeğiyim. Çerçeği biliyorsunuz değil mi? Köylerde işte büyüm karşılığında işte ben ne, karşılığında ufak tefek şeyler sattı. Çerçeği. Hiç bir İslami müktesebatım yok. Annemden öğrendiğim üç tane kısa namaz suresiyle namaz kılıyorum. Başka hiçbir şey bilmiyor. Ömrümde hiç tek satır okumadım okuma yazmam yok. Şey biliyorum sadece hesap hesap işine rakamlar var. Dünyamda sadece rakamlar var. Eminönü'nde bir camiye gidip geliyorum. Orada bir bürom var. Tahtakale'de bir bürom var. <laughs> Şimdi şeyde daha uzak bir yerde işte fabrikası var, esayası var. Bir, bir gün diyor koluma bir genç adam girdi. İfadesi tarzı düzgün. Ömer Bey. Allah kabul etsin dedi diyor. Ya Ömer Beyciğim ben seni birkaç gün önce rüyamda gördüm. E eh, peki şöyle gidiyor ya. Peygamber Aleyhisselam ve arkadaşları sizin eve doğru geliyorlardı. Tam sizin eve gelirken döndüler filanca eve gittiler. Allah Allah. Ya acaba bu Peygamber niye bu Ömer Bey'in evine girmedi de oraya geliyordu? Orası ışıl ışıl yanıyor. O, Hüseyin Bey'le mi? Dediler ki diyor, ya bu Ömer Bey cemaate katkıda bulunmuyor. <gülüyor> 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 Fakat bu Hüseyin Bey var ya, <laughs> veriyor, veriyor, veriyor. veriyor. <laughs> diyor Ömer Bey birdenbire kendisini çok büyük bir manevi baskı altında hissediyor. Hemen çıkarıyor defteri. İşte 25 bin lira yazıyor. Bak yani, taksim ediyor. Neyse evet. aradan kaç gün geçiyor. Bu sefer başka bir ifadesi düzgün zat Ömer Bey. Ömer Bey. Ah Ömer Bey ah. Ne mübarek adamsın sen Ömer. Ne oldu? Ya dün Kabe'de arkamdan yetişemedim senin. Koştum yetişemedim. Ya sen ne mübarek adamsın ya. Falan. Ya sen nasıl bu derecelere kazandın? Ya ne, ne Kabe'sin, ne şey ben Mahmut Paşa'da işimin başındayım. Sen başkasını bir görüntü olmalısın? Yok yok ya sen bu bu noktaya nasıl geldin? O bana onu anlat falan diyor. Neyse bir tane daha. <laughs> Ömer Bey bir tane daha kesiyor. Bir çek daha kesiyor. <laughs> Hikaye uzun da ben hepsini anlatmayacağım size. Ee, sonunda veriyor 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 ve Ömer Bey İstanbul'da bu örgütün mütevelli heyeti üyesi oluyor. Okuma yapması yok. Şey yok, yok Yine böyle öyküler, öyküler, öyküler. Bir tane Anadolu tarafında, bir tane İstanbul tarafında, iki tane yurt yaptırıyor. Yapılıyor. Fakat Ömer Bey'i her gün birisi uçarken, kaçarken görüyor bir yerden. Gör, gör. Neyse, bir gün çok büyük bir paraya ihtiyaç var. Paraya ihtiyaç var. Ama sorun değil, menkıbe fabrikası devamlı zaten menkıbe üretiyor, Şöyle bir şey, bu defa şöyle bir şey. Peygamber aleyhisselam cennette yemek veriyor. Bütün peygamberler var, tüm peygamberler var. E tabi Peygamber aleyhisselamın yemeğinde de her şey var. Yani cennet nimetleri var. Herkes aç susuz böyle bir kişi yok, bir kişi yok. Ya diyorlar, ya Resulullah kimi bekliyoruz? Ya diyor, Ömer Bey'i bekliyoruz. <laughs> <laughs> Bey bekliyoruz. Ömer Bey'i bekliyoruz. Ömer Bey'i bekliyoruz. Her gün bin tane yalan kurgulanıyor insanlardan para almak için. Yalan. Kurgu evet. Kurgu. Bin tane her gün.